Yeni, yeni makinelerin hiçbir modelinde yok. Gördüğünüz gibi Volvo'muz <clears throat> bu şekilde. Fuin kabı mevcut. Gördüğünüz gibi kovası bu şekil. Arkadaşlar böyle şu şekilde makinamız. <clears throat> Burada mazot çekisi falan bu bölümde. Gördüğünüz gibi santrafişimiz var. Burası hidrolik sistemi, hidrolik pompa sistemi, hidrolik yağ seviyesi. Görüyorsunuz. Ufak tefek kaçaklarımız var. <clears throat> Motor bölümü burada. dört silindirli motorumuz var. Gördüğünüz gibi bu hidrolik hava alma şeyi, hidrolik tankı. Burası mazot. Şurada gübre dönüşümüz var. <clears throat> Bu şekilde arkadaşlar. Çok seri bir makina. Hani kendi şeylerine bakarsanız otomatik yağlama sistemi var. Gördüğünüz gibi şu şekilde çift silecek, tek silecek. Çok büyük bir alanı siliyor arkadaşlar böyle. Gördüğünüz gibi burada şey sistemleri bu bölümde. Soğutma sistemi, hava filtresi. Bu modeller biraz farklı arkadaşlar. Öbür modellerde böyle bu arada boşluk yok. Bunda boşluk var. Aküler bu arada. Buradan çıktığımız zaman <clears throat> kule dönüş. Kule dönüşümüz burada. Üstte havalandırmamız mevcut. Gördüğünüz gibi motor orijinal, Volvo yazısı var. Motorumuzu açıyoruz. dört silindirli motorumuz. Buradan yapıyoruz. Görüyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar görüyorsunuz aynı.
Burada klima filtresi var. Mevcut, gördüğünüz gibi iç sistem bu şekilde. Kapıyı buradan açıyoruz. Çok şekilli bir makine arkadaşlar. Güzel. Gördüğünüz gibi kapı bu şekilde, cam mandalları. <clears throat> Şimdi iç kısmını anlatacağım. Burada küçük bir alanımız mevcut. Şu bölüme eşyalarınızı falan koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Şurada bir sistem var. Ee, bunun ne kadar şey yaptığını gösteriyor. Bazı bölümlerini hani ayırıyor, şeylerini ayırıyor. Görüyorsunuz bu şekilde hoparlörler var. Müzik seti burada. Gördüğünüz gibi şu bölüme suyunuzu koyabilirsiniz. Alttan şey yapıyor. Tabii biz civata koyduk. Ayrı mesele. <clears throat> Şurada arkadaşlar içinde tanıtacağım bölümler var. Gördüğünüz gibi şu şekilde buradan lambalarını kapatıyorsunuz. Buradan seri ağır, seri ağır. Kaplumbağa tavşan olayı var. Yani iki vitesimiz var arkadaşlar. Bu <clears throat> gördüğünüz gibi bu kaz kolu. Şöyle açtığınız zaman açtığınız zaman bu şekilde yükseltiyorsun arkadaşlar. Şuradan açıyorsun. Bakın o karşıda da yükseliyor. Açtık sıra yükseliyor. Bayağı bir yüksek modları var. Gördüğünüz gibi bu son moda getiriyorsun. H'a getiriyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra K V diyor. H'a getirip H'a getirip K V dediğiniz zaman son gücüne geçiyor. iki bin, iki bin doksan deviri görüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Düştü şu anda H devrinden. Şu şekilde çalışmanız en uygun ekonomi yakıtı. Arkadaşlar burada silecek olayı var. Yalnız sileceğimiz çalışmıyor. Yok, bu suymuş. Sileceğimiz iptal. Çalışmıyor arkadaşlar. Arızalı. Bu şu şekilde arkadaşlar. Koltuğa oturduğunuz zaman <clears throat> komple konsol iniyor aynı anda. <clears throat> Burada ekranımız var arkadaşlar. Herhangi bir mesaj geldiği zaman, mail geldiği zaman buraya geliyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Saatimiz mevcut. Yakıt ibremiz, hararet ibremiz arkadaşlar. <clears throat> Bu iki pedal arkadaşlar şey veriyor. İleri, geri, sağa dönüş, sola dönüş diye şey yapıyoruz arkadaşlar. Kırıcı pedalımız var burada. Burada motor saati mevcut. Arkadaşlar görüyorsunuz klima sistemi çok güzel. <clears throat> Burada fuel cap al, fuel cap bırak. Burada şey al, şey bırak. Burada da şey sistemleri var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Bu şekilde bazı sistemler var. Bunları şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Radyoyu aç, kapat, sesi kapat. Ee, radyoya geç. Mesela bazı bu tip arattırmalar yap. Ses aç, ses kıs, sesi kıs gibi bir şey. Şu emniyet kilidi arkadaşlar. Buradan açıyorsunuz. Makine ondan sonra hareket etmeye başlıyor. Bu şekilde arkadaşlar makinemiz güzel. Gördüğünüz gibi burada ışık sistemi var. Ama çalışmıyor. Tabi ayrı mesele. Bayağı bir eskimiş. Klima, Volvo'nun bu özelliğini çok seviyorum arkadaşlar. Buralarda hep klima sistemi her bölümünde var. Yani istediğiniz yerden üflettirebiliyorsunuz. Yani bu şekilde <clears throat> bütün bölümlerinde var arkadaşlar. <clears throat> Bir de bu arada şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Volvo'da diyelim ki bu şekilde aldınız. Çok hassas bir hareketleri var arkadaş, hassas. Böyle yani istediğin noktaya dokunabilirsin. Tesviye yaparken tamamen tamamen arkadaşlar şey oluyor böyle. İstediğin noktaya dokunabiliyorsun. Yani çakmağı yakarım diyorsun mesela. Zeytini alırım diyorsun. Hani bu tabirler var makinayla. Mesela ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bu şekilde <clears throat> aldığınız şeyleri şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Hani çok hassas levyesi, hani hassas derken şu bakımdan hani istediğin işi çok rahatlıkla yapabilirsin mesela. Başka makinelerde olduğu zaman mesela e, bu hareketleri o kadar yapamazsınız arkadaşlar. Volvo çok hassas bu konuda. Çok sevdiğim bir marka. <clears throat> Çok kaliteli bir marka arkadaşlar. Bu tip e, makineler almanızı isterim alırsanız. Volvo can diyorum yani arkadaşlar. <clears throat> Gördüğünüz gibi bu şekilde çok hassas hareketleri var. Çok seri de bir makine. Öbür makinelere karşı e, ekonomide çalışsam öbür makinenin power'ı gibi çalışıyor arkadaşlar. Hani bayağı bir seri bir makine arkadaşlar. Hani gördüğünüz gibi cam açma kolları da mükemmel. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu bölümde de var. İkisini aynı anda basıp geri çektiğiniz zaman açıyorsunuz arkadaşlar. Buradan yukarıda bir şey olduğu zaman görebiliyorsun bomba herhangi bir şey olduğu zaman arkadaşlar. Şu şekilde burası açılıyor. Bakın pistonlarımız var. <clears throat> Gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir mevkideyim. Şöyle size etrafı tanıtayım. Burası, şurası Örentepe. <clears throat> Arkadaşlar orada çalışıyorlar şu anda. Arkeolojik kazı yapılıyor. Gördüğünüz gibi bu bölgeler, şu aşağıda bizim köylerimiz var. Gördüğünüz gibi güneş tam karşıdan çıktı arkadaşlar. Yeni çıktı. Bu şekilde. Şurası Hisarkaya. Şu karşıda da çok güzel yerler var arkadaşlar. Bakın yukarıda güzel. <clears throat> Şu yukarıda dinek var arkadaşlar.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler diliyorum. Kalın sağlıcakla. Kanalıma abone olun. Bu tip videoların gelmesini istiyorsanız videolarımda like atıp beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İzlemeyi, like atıp beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Çok sağ olun. İyi günler.